ERT Haber Merkezi'nce hazırlanan günün gelişen olaylarıyla sizlerle birlikteyiz. Sayın seyirciler, bugünkü haber bültenimize kalp hastalarını yakından ilgilendiren bir gelişme haberiyle başlıyoruz. Erzincan'da yeni hizmete giren Erzincan Üniversitesi Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kardiyoloji Bölümü tarafından yapılacak uygulamayla kalp krizi geçiren hastaların kalp grafisi ve diğer hayati fonksiyonları 112 komuta merkezi ile eş zamanlı olarak uydu üzerinden anında hastaneye aktarılacak. Kalp hastalıklarında zamanla yarışıldığından hasta ambulanstayken hastanın tüm bulguları anında uydu üzerinden hastaneye aktarılacak. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Erzincan'da bir ilk gerçekleştirilerek başarılı bir şekilde anjiyografi işlemi yapılmıştı. Bugün haber bültenimizde bu konuyla ilgili bir konuğumuz var. Erzincan Üniversitesi Mengücek Gazi Eğitim Araştırma Hastanesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Sayın Mutlu Vural haber bültenimizin konuğu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet hocam, biraz önce girişte de söyledim. Erzincan Mengücek Gazi Eğitim Araştırma Hastanesi'nin açılmasıyla birlikte Erzincan halkı çok modern bir hastaneye kavuşmuş oldu. Ve bu arada tıbbi cihazları, hijyenik ortamı, birçok önemli eksiklikler giderildi bu hastanede. Erzincan halkı yepyeni bir hastaneyle karşı karşıya kaldı. Siz de kardiyoloji bölümünde önemli gelişmelere imza atıyorsunuz Erzincan Mengücek Gazi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde. İstedik ki bugünkü haber bültenimizde sizinle bir sohbetimiz olsun. Kardiyoloji bölümünde yaşanan gelişmeleri konuşalım ve anjiyografi işlemi, bilekten anjiyografi yapmıştınız. Bu da çok büyük bir yankı uyandırdı Erzincan'da. Bunları beraber konuşalım istedim. Türkiye genelinde hocam kalp hastalıklarında önemli oranda bir artış var. Tabii bu Erzincan'da da aynı. Bunun nedeni nedir? Kalp hastalıkları neden bu kadar arttı ve hastalığın önemli belirtileriyle tedavi yöntemleri hakkında sizden bilgi alalım.
Evet, öncelikle bir rakam verelim. Yani Türkiye'de kalp damar hastalıkları ne kadar sıklıkta görülüyor? 2006 verilerinde 3,5 milyon kalp hastası vardı, kalp damar hastası. 2011 yılına geldiğinde bu rakamın 5 milyon olacağı tahmin ediliyordu ve artarak devam ediyor.
Evet.
Bunun değişik nedenleri var. Önceden bilinirdi ki kalp damar hastalıkları işte zengin ülkelerin hastalıkları. Ama gördük ki bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde de önemli oranda kalp damar hastalıkları var.
Evet.
Neden var, neden bu kadar fazla sorusunu cevaplamak gerekirse bu kalp damar hastalıklarının risk faktörleri var. Bunları mutlaka deşelemek lazım. Hipertansiyon bunlardan biri. En az toplumumuzda 18 yaş üzerinde %30-40 arası hipertansiyon var.
Evet.
Yine sigara içiciliği önemli bir risk faktörü.
Bunun yanında kolesterol yüksekliği önemli bir risk faktörü. Genetik yatkınlık önemli bir risk faktörü. Bizde de genetik olarak yaygın kalp hastalıkları. Yaşlı nüfusumuz giderek artıyor. O bir risk faktörü. Şişmanlık giderek artıyor. Hareketsizlik giderek artıyor. Giderek daha hareketsiz, daha şişman bir toplum oluyoruz. Beslenme alışkanlıklarımız değişti eskiye oranla. Bunların hepsi kalp damar hastalıklarının artışında büyük rol oynadı.
Etken. Peki hocam, Erzincan'da baktığımız zaman Türkiye geneliyle Erzincan, çünkü şöyle bir kanı var Erzincan'da. Erzincan'da kalp hastalıkları fazla olarak biliniyor halk arasında. Her hemen hemen 4-5 kişiden biri mutlaka ya kalp hastası ya ailesinde bir kalp hastası olan var. Buna katılıyor musunuz? Öyle bir şey var.
Buna katılıyorum. Ben de 2,5 yıldır Erzincan'dayım. Vatani görevimi de burada yaptım. Erzincan Asker Hastanesi. Yine kardiyoloji uzmanı olarak.
Evet.
Yaklaşık bir yıldan fazla bir süredir de Erzincan'da kardiyoloji uzmanı olarak görev yapıyorum. Gerçekten burada kalp hastalıkları oldukça yaygın. Bunun nedeni çok çeşitli olabilir. Genetik faktörlerden beslenme alışkanlıklarına kadar. Burada hayvansal gıdalar daha çok tüketiliyor.
Evet.
Yine tuzlu İç Anadolu, işte o tür bölgelerde turşu falan salamura şeyler yaygın olduğu için tuz tüketimiyle ilgili olabilir. Pek çok neden olabilir ama bildiğimiz bir gerçek var. Kalp hastalıkları oldukça yaygın Erzincan'da. Türkiye ortalamasının üzerinde olabilir.
Evet, dün Türkiye Böbrek Vakfı bir açıklama yaptı. Sofralardan tuzlukları kaldırıyoruz dediler. Artık tuzluk istemiyoruz. Hatta lokantalardan bile tuzlukların kaldırılmasını istiyorlar.
Evet.
Ne diyorsunuz bu konuda?
Kesinlikle katılıyorum. Yani bizim kesinlikle beslenme alışkanlıklarımızı bir gözden geçirmemiz lazım. Özellikle ekmekteki tuz oranımız çok yüksek. Yani ciddi bir programla bu tuz oranını yavaş yavaş azaltarak tuzsuzluğa alışmamız gerekiyor.
Evet.
Yani üç beyazdan uzak durun der Böbrek Vakfı. Yani şeker, un ve tuz olarak.
Tuz. Peki hocam, kalp hastalıklarının en önemli belirtileri ve tedavi yöntemleri hakkında biraz konuşalım istiyorum.
Şimdi kalp damar hastalıkları sinsi bir hastalık. Öyle bir anda ortaya çıkmıyor. Yani 20-30 yılda yavaş yavaş gelişiyor. Onun için önlemleri de çok önceden almak gerekiyor. Yani 20'li yaşlarda önlem almak gerekiyor.
Evet.
Kalp damar hastalıklarının risk faktörlerini saydık az önce. Bunlardan önemli bir kısmı değiştirilebilir risk faktörü. Mesela genetik ailesel yatkınlık değiştiremiyoruz. Ailemizi değiştirme şansımız yok. Genlerimizi değiştirme şansımız yok. Kalıtımımızı. Ama sigara içmeyi bırakabiliyoruz. Tansiyonu tedavi edebiliyoruz. Şekeri tedavi edebiliyoruz. Şekeri açmak lazım. Şeker artık şeker hastası olanların hepsi kalp hastası kabul ediliyor.
Öyle mi?
Tabii. Yani siz şeker hastasıysanız kalbiniz açık bile çıksa anjiyoda siz otomatikman kalp hastasısınız. Ve ona göre de ciddi tedavi almanız gerekiyor. Gerek tansiyon yüksekliği, gerek kolesterol yüksekliği, efendime söyleyeyim, gerek şekere dönük tedaviler, beslenme alışkanlıkları, ilaç tedavileri Şeker hastalarında daha düşüktür. Daha yakın, daha ciddiye alınır bunlar ve daha erken tedaviye başlanır.
Evet.
Hızlandırılmış bir damar hastalığı söz konusudur şeker hastasında. Değiştirebilir risk faktörlerine müdahale ederek mesela şişmanlık, hareketsizlik, bir insan günde bir saat yürüyüş yaparak kalp hastalığını önleyebilir. Sigarayı bırakarak önleyebilir. Beslenme alışkanlıklarını değiştirerek kalp hastalığını önleyebilir. Tansiyon ilaçlarıyla önleyebiliriz. Kolesterol ilaçlarıyla önleyebiliriz. Buna koruyucu hekimlik diyoruz ve bu kalp damar hastalıklarında çok önemlidir koruyucu hekimlik.
Evet.
Çünkü örneğin siz kalp damar hastasısınız, bir başka bulgusu miyokard infarktüsü, yani kalp krizi halk diliyle. Kalp krizi geçirdiğinizde maalesef 4'te 1 oranında hastaneye ulaşmadan hayatımızı kaybediyoruz kalp krizi hastaları. Bu bir gerçek.
Evet.
Hastaneye ulaşanların da 10'da 1'i hayatını kaybediyor. Hemen hemen 3'te 1'i hayatını kaybetmiş oluyor. O nedenle koruyucu hekimliğe önem vermek gerekiyor. Çünkü sonuçları kötü kalp damar hastalığının. Yaşam süresini olumsuz etkiliyor, yaşam kalitesini olumsuz etkiliyor. Yine bulgularına geçersek mesela kalp damar hastalıkları felç olarak kendini belli edebilir, kalp krizi olarak belli edebilir, göğüs ağrısı olarak belli edebilir. İşte yokuş çıkarken tıkanmaya başlar kişiler, göğüs ağrısı hisseder, durup dinlenmek ihtiyacı hisseder. Bacak damarı tıkalı olanlarda bacak ağrısı olur. Bacaklarına kramp girer, yürütmez onları. Durmak zorunda, dinlenmek zorunda kalırlar.
Evet.
Kassa az kan gittiği için. Yürürken çünkü kaslar çok kan istiyor. Damar tıkalı olduğu için belli bir kapasitenin üzerine, hızın üzerine çıkınca kişi bacak ağrısı hissediyor.
Evet.
Durup dinlenmek zorunda kalıyor. Yani damar hastalığına farklı yönlerden bakıyoruz ama kalp damarı olarak düşünürsek ani ölüm tek bulgusu olabilir. Bir anda bulgular başlar ve hasta bir anda hayatını kaybedebilir. O nedenle koruyucu hekimliğe çok önem vermek gerekiyor. Biz de burada Erzincan Kalp Projesi'ni gündeme getirdik koruyucu hekimlik olarak. Aynı zamanda hastalarımız madem 4'te 1'i hastaneye gelmeden ölüyor. Dedik ki biz bu hastaların hastaneye geliş sürelerini nasıl kısaltabiliriz?
Evet.
Ortalama 3-4 saatte geliyorlar hastalar. Geç geliyorlar yani. Bizim hedefimiz bulgular başlar başlamaz o bulguları hastaların tanıması ve 112'yi hemen arayarak güvenli olan, güvenli bir limana, yani hastaneye, yoğun bakıma, koroner yoğun bakıma kendilerini getirmeleri.
Ve bu süre çok önemli tabii burada.
Süre çok önemli.
Zamanla yarışılıyor.
Süreyi mümkün olduğu kadar kısaltmamız gerekiyor. Bu da hastanın bulgularını anlaması gerekiyor. Yani kalp krizi nedir? Onu tanıyacak.
Evet.
Bunun önemli bir durum olduğunu anlayıp hemen 112'yi arayıp hastaneye gelecek. Ama çoğu hasta diyor ki hazımsızlık, işte yel girdi, kas ağrısı, işte geçer falan düşüncesiyle bu süreci uzatıyor. Belki bu arada hayatını kaybediyor.
Peki buradan izleyicilerimize seslenmiş olalım. Ne tür vakalarda hemen hastaneye müracaat etsinler?
Şimdi tamamen sağlıklı olan biri bir anda böyle göğsünde bir baskı, sıkışma, ağrı, birisi oturuyormuş gibi hissetme, bununla birlikte nefes darlığı, ani başlayan, terleme bulguları olursa ve bu 5 dakikadan uzun sürerse mutlaka bunun ciddi bir durum olacağını düşünmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Özellikle şeker hastasıysa, tansiyonu varsa, işte belli bir yaşın üzerindeyse, sigara içiyorsa, kendisinde risk faktörü varsa bunu düşünmesi gerekiyor.
Ve derhal 112'ye müracaat etmesi lazım.
Derhal 112'yi arayıp hastaneye gelip EKG'sini çektirecek, önemli bir durum var mı, yok mu, ona karar verilecek önemli bir durum varsa da müdahale edilecek.
Evet.
En azından kalbi durursa sağlık ekibi başında oluyor. Şok uygulayarak kalbini döndürebiliyoruz. Ama yolda diyelim kalbi durdu ve güvenli bir şekilde nakil edilmiyor ya da evde kalbi durdu. Eğer 3 ila 7 dakika içerisinde herhangi bir müdahale edilmezse kişide beyin ölümü gerçekleşiyor. Siz tekrar kalbini çalıştırsanız bile bir daha hastayı sağlıklı yaşamına kavuşturamıyoruz.
Evet, kalp durduktan 3 ile 7 dakika arasında müdahale.
Beynin hayatta kalma süresi budur.
Evet.
Yani kalp durunca, dolaşım durunca, kan hiçbir organa gitmeyince
O zaman hasta yakınlarına iş düşüyor hocam şimdi. Eğer öyle bir şey olduğu zaman hasta yakınları bu konuda nasıl bilinçlendirilebilir?
hasta yakınlarına ve topluma iş düşüyor.
Evet.
Yani ben şimdi çarpıcı bir örnek vereceğim. Ani kalp durması. Yani sağlıklı bir kişi bir anda yere düştü ve nefes almıyor. Kalp durmasını böyle tanımlıyoruz. Böyle bir durum olduğunda eğer siz 3 ila 7 dakika içinde müdahale etmezseniz beyin ölümü oluyor.
Bu müdahaleden kasıt masaj. Kalp masajı.
Kalp masajı. Suni solunumun çok önemli olmadığına karar verildi son yapılan çalışmalar.
Evet.
Kalp masajı çok önemli. Bu süre zarfında bir ambulansın o bölgeye yetişmesi mümkün değil 3 ile 7 dakika içerisinde. Topluma sizin dediğiniz gibi çok büyük görev düşüyor.
Evet.
Çarpıcı bir rakam vereceğim dedim. Tanıklı ani kalp durmalarında Erzincan'da diyelim evde ya da sokakta bir kişinin kalbi durdu. O kişinin hayatta kalma ihtimali %1'den az. Yani 100 kişiden 99'dan fazlası hayatını kaybediyor.
Evet.
Sadece %1'ini kurtarabiliyoruz. Bu da bizim eğitimsiz olmamızdan kaynaklanıyor. Ama gelişmiş ülkelerde bu oran ortalama %10 civarında. En üst rakam %18 civarında. Yani evinde kalbi duruyor. Hasta yakınları ya da tanıklar bilinçli. Hemen sağlık sistemini aktive ediyorlar. 112'yi arıyorlar.
Evet.
Kalp masajına başlıyorlar. Uygun müdahale yapıyorlar. Hatta onlarda böyle şok cihazları var belli merkezlerde, caddelerde. Onları alıp yetiştiriyorlar.
Evet.
Onlarla müdahale ediyorlar sağlık ekibi gelene kadar.
Sağlık ekibi de ortalama 5 dakika içerisinde geliyor o tür ülkelerde ve bu tür hastaların %18 oranında kurtarıyorlar. Bizde bu oran %1 ve 6 olduğu için biz de Erzincan Kalp Projesi'ne bu ani kalp durmalarını ekledik. 10.000 kişiye kalp masajı vermeyi planlıyoruz. Kalp masajı eğitimi vermeyi planlıyoruz.
10.000 kişi.
Evet.
Evet. Bu da
Yani 10 kişiden bir kişi merkezde kalp masajını bilsin ki orada birinin kalbi durduğunda hemen tanısın, müdahale etsin. 112 geldiğinde çünkü hem hastanın beyni kalp masajı yapınca 3 ila 7 dakika değil 45 dakika yaşıyor.
kalp masajı yaptığımız zaman.
Yaptığımız zaman yani zaman kazanıyoruz hasta için.
Evet.
Hasta o anda bize muhtaç. Hiçbir şey yapamıyor. Bilinci kapanıyor, nefes almıyor. Kalp masajı yaparak hem dolaşımı sağlıyoruz hem bir miktarda solunumu sağlıyoruz. Yani basınca nefes veriyor kişi, bırakınca nefes almış oluyor.
Evet, bunun içinde evet.
Aynı zamanda kalbi de belli bir oranda kan pompalamış oluyor beyne ve hayati organlara. 10.000 kişiye eğitim vererek biz de en azından %5 oranında ilk etapta bu tür hastaları kurtarmak istiyoruz. Yani %0,1 oranından %5'e çıkmak istiyoruz ilk etapta.
Peki hocam bu Erzincan Kalp Projesi şu anda hangi aşamada? Yani bu tür eğitimler olsun, biraz sonra konuşacağız. Anjiyo işlemi de var tabii şeyin içerisinde. Ne zaman hayata geçecek bu proje?
Erzincan Kalp Projesi yazılalı 2 sene oldu. Maalesef çok yavaş gidiyoruz. Yani açılıştır, çok yoğun işlerimiz olduğundan ama bunu artık valiliğe de sunuldu bu proje.
Evet.
Hem koruyucu hekimliği kapsıyor, bu risk faktörleriyle mücadele etme, kalp damar tıkanıklığı yapan, hem böyle ani kardiyak ölümlerle mücadele etme konusunu kapsıyor, hem uzaktan takip sistemini kapsıyor. Geniş kapsamlı bir proje. Sağlık Müdürü ile birlikte projeye son şeklini verdik.
Evet.
Valimize takdim ettik. Valimiz incelemesini yapıyor. Bize geri dönüş olduğunda en kısa sürede başlayacağız.
Evet, ümit ediyoruz ki bu Erzincan Kalp Projesi bir an önce hayata geçer. Çünkü hocam Erzincan'da kalp hastalıkları gerçekten çok ciddi boyutlarda ve bu tür önlemlerle birlikte ölüm riskini de biraz daha inşallah azaltmış olacağız. Peki hocam, Mengücek Gazi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kardiyoloji bölümü olarak geçtiğimiz günlerde bir bilekten anjiyo işlemi yaptınız. Erzincan'da bu bir ilkti. Biraz da bundan bahsedelim isterseniz.
Evet. Şimdi şu anda Erzincan Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 3 kardiyolog olarak çalışıyoruz.
Evet.
Ben üniversiteden, diğer iki uzman arkadaşım Sağlık Bakanlığı kadrosunda. Kalp damar cerrahisi hali hazırda henüz kurulmadığından ki en yakın zamanda kurulacaktır birkaç ay içerisinde, ancak acil vakalara müdahale ediyoruz.
Evet.
Yani bir kişi eğer bir gün sonra anjiyo olabilecekse ya da bir ay sonra stent olabilecekse bir başka merkezde ona müdahale etmiyoruz. Ama kişiler için dakikalar çok önemliyse, yolda kaybetme riski çok yüksekse o hastaya da açıkça bilgi veriyoruz. Burada açık kalp yapılmıyor ama sizin nakliniz de riskli diyoruz. Sizin için dakikalar, zaman çok önemli diyoruz.
Evet.
Ve onlara müdahale ediyoruz. Şu ana kadar 10 vakaya müdahale ettik. Bunların 6'sına El bileğinden müdahale yaptık. Ama en kısa sürede burada radyal anjiyo kursu planlayacağız. Hem buradaki hekimler için hem çevredeki kardiyologlar için bir kongre şeklinde tüm vakalara el bileğinden müdahale edeceğiz.
Evet.
O zaman biz kamudaki ilk radyal anjiyo merkezi olacağız.
Türkiye genelinde şu anda kamuda yok galiba.
Kamuda sadece yani tamamen el bileğinden anjiyografi, stent, primer stent işlemleri hepsini yapan merkez yok kamuda.
Evet.
Genelde karışık oranlarda yapılıyor. %10 oranında, 20 oranında el bileğinden yapılıyor. Biz diyoruz ki %99.9 oranında el bileğinden yapacağız diyoruz.
Peki hocam arasında fark var mı? Kasıktan yapılan anjiyoyla el bileğinden yapılan anjiyo arasında ne gibi farklar var? Örneğin kasıkta çok büyük zahmetler çekiliyor. 6 saat kadar kum torbası kalıyor. El bileğinde öyle bir şey yok.
Evet. Şimdi bir kere yeni bir teknoloji. El bileğinden yapılması ileri bir teknoloji ve eğitim gerektiriyor. Nitekim normal kasıktan anjiyolar 1980'den beri Türkiye'de yapılıyor ama el bileğinden anjiyonun yaygınlaşması 2006 yılından beri ve biz 2011 yılında kamuda